Merhaba canlarım. Bu akşam da sizlere Neml suresini son ayetlerini yapacağız. Böylece Neml suresinde vedalaşacağız. İnşallah bu akşam. Şimdi 89. ayeti ele alacağız. Men câe bil haseneti, kim bir iyilikle, bir güzellikle gelirse ahirete veya bu dünyada, felehu hayrun minha, ona ondan daha iyisi verilecektir. Ve hum min feza'in yevmeizin aminun. Ve o ahiret gününün korkusundan emin olacaktır. Böyle bir karşılık, ödül verilecek ona. Kim bir güzellik getirirse. Şimdi burada bir ifade kullandı. Felehu hayrun minha. O getirdiği güzellikten daha iyisi ona verilecek. Daha. Daha dedi. Bu daha ne? Bu dahayı kim belirliyor? Kim? Allah. Neye göre? Öyle ya. Örneğin mesela 160 En'am da men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir güzellik, iyilik ile gelirse ona 10 katı var diyor. Buyur. Burada dedi daha iyisi. Ama rakam koymadı. Orada En'am 160'ta rakam var. 10 kat. Ama Bakara suresinin 261. ayetinde مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ ف۪ي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِئَةُ حَبَّةٍ وَاللّٰهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ. Orada böyle diyor. Diyor ki kim Allah uğruna bir infak yaparsa, bir harcama yaparsa O kemeseli habbetin, o bir taneye benzer, tane. Bir buğday tanesi ne benzer taneye. Enbetet fi külli sümbületin mi'etu habbe. Ve her sümbüle, yani 10 tane o taneden 10 tane sümbül çıkar. Her sümbülde 100 tane var. Ne eder? 700 tane. 700 kat sevap var ona diyor. Veya vallahu yulaifu limen şa ve sonsuz. Miyetu habbe 100 tane. Şimdi 700 kat. Şimdi bir yerde 10 kat, bir yerde 700 kat, sonsuz. Başka bir yerde 2 kat. Burada diyor ki daha iyisi. Neye göre bu ayarlanıyor? Allah bunu ibadeti yapanın gönlüne göre ayarlıyor. İhlasına göre. Yani gönül Allah'a diyor ki bana 10 kat, bana 700 kat, bana sonsuz, bana da daha iyisi. Bunu ibadeti yapanın gönlündeki ihlas, samimiyet, efendim kendisine verilecek olan sevabı ayarlıyor. Allah oraya bakarak sevabı tayin ediyor. Gönüle, ihlas, samimiyete. Anlıyor musunuz? Adam gösteriş için mi yapıyor? Bu ya hayrı gösteriş için mi yapıyor? Yoksa Allah rızası için mi yapıyor? Ha? Bu efendim fakiri doyuruyor ama Allah rızası için mi yoksa ondan bir karşılık beklemek için mi yapıyor bunu? Ne yapıyor? Bunlar çok önemli. Mesela İnnemâ nut'imukum livecihillahi la nuridu minkum cezaen ve la şükura. İnsan suresinin 9. ayetinde diyor ki zenginler fakirleri doyururken şöyle derler. Biz sizi Allah rızası için doyuruyoruz. Ne karşılık bekleriz ne de bir teşekkür bekleriz. Bak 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 bak. Teşekkürü bile beklemiyor. Ha, işte bu adam aldı 700 katı.
Demek ki gönül hangi modda, hangi frekansta, samimiyetin, ihlasın hangi frekansındaysa Allah onu değerlendiriyor, ona göre ona sevap tayin ediyor. Bunu anladınız. Bunun dışında bir de o mahşer gününün korkusundan emin olacak. Güvende olmak, emin olmak demek güvende olmak demek. Ahirette mahkemeden korkmamak, o günden korkmamak, güvende olmak en büyük ödüllerden biri. Evet. İşte burada o var. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ Kötülük getiren ise, iyilik getireni söyledi. Kötülük getiren ise diyor Allahu Teala, فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Yüzüstü ateşe sürülür. Yüzüstü sürülür ateşe. Yüzüstü. Hani askerde bilirsiniz siz. Yat, sürün der ya komutan, he, sürünürsün. Aynen öyle mahşerde yüzüstü sürünerek ateşe gidecek. Hel tüczevne illa ma kuntum ta'melun. Siz sadece yaptıklarınızla karşılık veriliyor. Yaptıklarınıza karşılık veriliyor veya yaptıklarınızla cezalandırılıyorsunuz veya mükafatlandırılıyorsunuz. Sadece o. Ölçü o. Cezada yapılan amelin, işlenen suçun, işlenen kötülüğün, günahın efendim durumuna göre siz cezalandırılıyorsunuz. Şimdi burada çok ilginç, yüzüstü kapanarak cehenneme gitmek aslında Mülk Suresinin 22. ayetinde efemen yemşi mükibben ala vecihihi ehda emmen yemşi seviyyen ala sıratın müstakim. Yüzüstü sürünen mi yoksa dimdik hayatta doğru yolda yürüyen mi? Hangi adam doğrudur diyor Allah-u Teala soruyor. Bu dünyada yüzüstü sürünen ahirette de yüzüstü cehenneme gidecek. Bu kadar basit. Bak, birisi bu dünya için söylüyor Allah, birisi ahiret için. Açık, net. Yani Allah anneme rahmet eylesin. Bunu konuşurken o ayet hatırıma geliyor. Onu da getiriyorum buraya. Dantel örüyorum veya kaneviçe örüyorum. Ben ayetler arasında böyle kaneviçe yaparım. Şimdi demek ki bu dünyada adam sürünüyorsa orada da sürünecek. Değişen bir şey yok.
Yani sürüngenler gibi sürünenler var diyor Allah. Sürüngenler gibi, yılan gibi, efendim solucan gibi, anladın mı? Sürüngenler gibi sürünür, kafasına basarlar. Eğer bir adam, eğer bir toplum bilimde, ekonomide ayağa kalkmazsa, ekonomisi güçlü olan, bilimi güçlü olan toplumlar tarafından kafası ezilir. Ezilir. Doların Türk lirasını ezdiği gibi. Ama aynı zamanda da ahirette de yüzüstü ahirete gidecek. Unutmayın ki bu ceza ve bu ödül yaptıklarınızdan dolayıdır. Sizin yaptığınız ameller neyi gerektiriyorsa, hangi cezayı gerektiriyorsa onu verecek. Çünkü suçla ceza arasında denklik vardır diyor Allah-u Teala. Nerede? Şura 40'ta. Ve cezâ'u seyyiyetin seyyietun misluha. Bir günahın, bir suçun karşılığı denk bir cezadır diyor Allah. Yani cezada denklik çok önemli bir konudur bu. Hukukun can alıcı noktasıdır ve bunu 1400 küsür sene evvel Kur'an-ı Kerim Allah koymuş. Suça denk ceza verilecek. Az da verilmeyecek, çok da verilmeyecek. Anlıyor musunuz? Bak hukukun temel kanununu, altın kanununu koymuş Allah. Şura suresi. Oraya geleceğiz inşallah. Ömrümüz varsa oraya geldiğimizde bunu orada konuşacağız. Ama diyor ki Allahu Teala burada, siz ne yaptıysanız ben onu veriyorum size. Peygamberimiz devam ediyor. İnnemâ umirtu en a'budallah, en a'bude rabbe hâzihil beldetillezî harramaha. Bana emrolundu. Peygamberimiz insanlara diyor ki bana emrolundu. En a'bude, kulluk yapmam, tapınmam. Bana emrolundu. Rabbe hâzihil beldetillezî harramaha. Bu kutsal mabedin sahibi, beldenin sahibi Allah'a, Rabbime kulluk yapmam, tapınmam bana emrolundu. Ve lehu küllü şey. O benim Rabbime, her şey ona aittir. Ve umirtu en nekûne minel müslimin. Ve Müslümanlardan olmam bana emrolundu.
Birincisi, bu kutsal beldenin Rabbi olan Allah'a tapınmam, kulluk yapan bana emrolundu ve Müslümanlardan olmam bana emrolundu diyor peygambere, böyle de diyor. Allah diyor bunu peygamberimize, peygamberimiz de bunu ilan etmek istiyor. Yani peygamber peygamberdir diye kulluk yapmayacak diye bir şey yok. Ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Muhammed onun kuludur ve Resulü ve peygamberidir. Yani peygamberin bir tarafı kulluk, bir tarafı peygamberliktir. İkiye bölünü, ortadan bölünü, kul tarafı peygamberlik tarafına uyması lazım. Peygamber de kendi peygamberliğine uyması lazım çünkü kuldur. Bu kadar basit. Şimdi burada bunu söylüyor. Ve en etluvel Kur'an. Ve Kur'an'ı okuyup anlatmak, tebliğ etmek bana emrolundu. Bak bak bak. Etluvel Kur'an. Tilavet etmek. Tilavet okumak ama böyle bizim burada mesela bu sayfayı ben okuduğum zamanki okuma değil. Bu insanlara öğretmek, öğretmeyi de içine alır, tatbik etmeyi de içine alır. Anlıyor musun bu? Bu tilavet budur. Telayı anlatmıştım size. Tela, ayın güneşin etrafında dönmesi ve onun ışığını alması anlamına gelir. Tela. İşte tilavet de, bundan gelen tilavet de insanın Kur'an'ın etrafında dönerek onun ışığını alarak okumaktır, anlamaktır, derinlemesine anlayıp anlatmaktır insanlara. İnsanlara ulaştırmaktır onu. Tilavetin anlamı bu. Onun için diyor ki, Kur'an okumam bana emrolundu. Nasıl? Işığını alarak. Nasıl? Tam öğrenerek ve tam anlatarak. Eksik yok. Tam bileceksin Kur'an'ı ve tam anlatacaksın. Eksik olmaz. Çünkü peygamberin sünneti bu. Peygambere öyle emrolunmuş. Allah diyor, demiş ona ki, o diyor, peygamberimize diyor ki böyle de bana Kur'an tilavet etmem emrolundu. Femen ihteda.
Bu Kur'an'ın en önemli konularından biri nedir? Onu söyleyecek şimdi. Femen ihteda, kim doğru yola girerse fe innemâ yehtedî li nefsi, kendisi için girmiş olur. Kendi faydasınadır. Kim doğru yola, kim aydınlığa giderse kendi lehinedir. Kendi faydasınadır. Ve men dalle, kim sapıtırsa, doğru yola girmezse fakul innema ene minel munzir. Ya Muhammed de ona ki ben sadece uyarıcıyım. Sen gelmiyorsan gelme. Sapıtırsan sen sapıtırsın. Fakat çok ilginç bir konu var. Buradaki fiillerin failleri çok önemli mana veriyor ayete. Diyor ki kim doğru yolu, aydınlığı bulursa, bulan kim? İnsan, kişi, kendisi. Evet. Yani burada ihteda fiilinin faili insan. Kim doğru yolu bulunsa, fe innemâ yehtedil nefsi, kendisi için bulmuş olur. Kendisi için aydınlığa girmiş olur. Kendi faydasınadır o aydınlığa girerse. Ve men dalle. Dallenin faili de insan. Kim sapıtırsa. Sapıtan insanın kendisi. Allah kulunu sapıtmaz. Ama kul sapıklık istiyorsa verir. Tabii tabii tabii. Verir. Ve men dalle, sapıtana ise de ki ben sadece uyarıcıyım. Ben seni uyarıyorum. Sen sapıtıyorsan, yoldan çıkıyorsan, yola gelmiyorsan, aydınlığı istemiyorsan, karanlığı istiyorsan tamam. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. De. Bana bunu demek emrolundu. Ha, Kur'an'ı öğreteceksin, tilavet edeceksin. Bir defa sen güzel öğreneceksin onu. Yani Kur'an'ı peygamber güzel öğrenmesi lazım. Bizim de aynı iş. Biz de bunu güzel öğrenmemiz lazım. Halka bunu güzel anlatmamız lazım. Doğru anlatmamız lazım. Çünkü bu kitap hem doğrudur hem adildir. Oo, nerede diyor bunu? Bunu diyor En'am suresinde.
Evet, En'am suresinde 115. Ve temmet kelimetu rabbike. Rabbinin kelimesi, mesajı, hükmü tamamlandı. Sıdkan, doğruluk bakımından ve adlen, adalet bakımından. Bak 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 bak. Ayete bak, 115. Unutmayın bunu. Şimdi diyorlar ki tamamlanmadı. Kur'an eksik. Şimdi şu iftirayı düşünebiliyor musunuz? Kur'an eksik. Allah diyor tamamladı. Hem doğruluk bakımından hem de adalet bakımından. Yani Kur'an herkese objektif bakar. Kur'an hukuku objektif ve tarafsız, bağımsız bir hukuktur. İlahi hukuktur. Onun için orada adalet var. Orada doğruluk var. Doğru olmayan bir şey adil olamaz. Doğru olmayan ağaçtan doğru tahta çıkartamazsınız. Bakın, bunu ormancılar iyi bilir. Ben bunu bilirim yani. Bizim orada da orman var yani. Tahta yapardı babam falan. Şimdi ağaç doğru değilse doğru tahta çıkartamazsın. Mümkün değil. Doğru olmayan bir kitap adil olamaz. Verdiğin hüküm, yaptığın şahitlik doğru değilse adalet gerçekleşmez. Anlıyor musunuz? Adalet gerçekleşmez. İşte burada eğer doğru yola girdiysen o doğru yola girmen senin faydanadır. Sapıttıysan ben de bir uyarıcıyım sadece. Ben bir şey yapmam. Ben sadece uyarırım. Sen sapıttıysan sapıttın. Kendinedir o. Kendi aleyhinedir o. Ve kulilhamdülillahi de ya Muhammed. Hamd Allah'a aittir. Seyuriküm ayatihi, size ayetlerini gösterecek. Feta'rifuneha, siz de onu tanıyacaksınız. Tanıyacaksınız demek, anlayacaksınız demektir. Yani bunu 53. ayetiyle buluşturalım. Neyin? Fussilet suresinin Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak.
Onlara dış alemdeki ayetlerimle kendi nefislerindeki ayetlerimi göstereceğim ta ki Kur'an'ın hak olduğu onlar için ortaya çıksın. Beyan olsun. İşte burada da aynısını söylüyor. Ayetlerimi göstereceğim size. Fetarifuneha. O ayetlerimi tanıyacaksınız. Anlayacaksınız. Anlamanız lazım. Şimdi Hristiyan din adamları ile ilgili 82 Maide 83. ayet anlatılır. 82. ayette Hristiyan din adamlarının kibir yapmadığını söyler ve izâ semi'û mâ unzile ile'r-rasûli terâ a'yunehum tefîlu mined-dem'i mimmâ arafû minel hak. Muhteşem. Ne zaman o din adamları, Hristiyan din adamları, keşişler, peygambere indirilen hak kitabı dinlerler. Peygambere indirileni dinlerler. Tera a'yunehum tefilu mined-dem'. Gözlerinden yaşlar akar. Mimma arafu minel hak. Hakkı tanıdıklarından dolayı. Muhteşem. Hakkı tanıyınca gözyaşları akıyor. Görüyor musunuz şu ihlası? Şu anlayışı? İşte burada bunu söylüyor. Ayetlerimi size göstereceğim, öğreteceğim diyor Allah. Ve siz o ayetlerimi tanıyacaksınız. Yani anlayacaksınız. Anlayınca ne olacak? Belki gözyaşları akmayacak ama imana geleceksiniz. Öyle. Öyle olması lazım. Ve mâ rabbuke bi gâfilin ammâ ta'melûn. Allah sizin yaptıklarınızdan gaflette değildir. Bilmez değildir sizin yaptıklarınızı. Şimdi demek ki değerli kardeşlerim, burada pek çok konuyu anlattık bu Neml suresinin son ayetlerinde. Efendim 89 ile 93 ayet arasında bu ayetlerde çok önemli şeyler anlattık. Siz siz olun, Kur'an'ı anlayarak okuyun.
Siz siz olun, Allah'a kul olun. Kula kul olmayın. Ölülere kul olmayın. Siz siz olun, mezheplere, şunlara bunlara değil, Allah'a teslim olun. Bu ayetler bunları söylüyor. Siz siz olun, Allah'ın katına güzelliklerle gidin. Kötülüklerle gitmeyin. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Selam, sevgi ve saygılar sunarım efendim. Hoşça kalın.